Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde Türkan için yeni başlangıçların kapısı aralanacaktır. Somer ise Türkan'dan her ne kadar boşanmış olsa da elini ve gözünü Türkan'ın üzerinden çekmeyecektir. Rüçhan'ın iş adamı olan Kartal'dan bin bir zorluklarla aldığı randevuyu Somer maalesef farkında olmadan mahvedecektir. İkilinin ne yazık ki tanışması hiç hoş bir şekilde olmayacaktır. İkili arasında maalesef anlaşma da asla gerçekleşmeyecek. Somer ve Kartal iki düşman olarak yollarına devam edecektir. Çünkü çok geçmeden Türkan ve Kartal arasında muhteşem bir çekim yaşanacak. Bu durum Somer'i çok rahatsız edecektir. Ancak elinden de bir şey gelmeyecek. Mine'yi bekleyen tehlike ise onu zor durumda bırakacaktır. Ancak Rüçhan'ın Mine'ye olan teklifi Rüçhan'ın işine yararken Mine'nin Somer'le olabilme yollarını kapatacaktır. Öte yandan Türkan öğreneceği gerçekler karşısında ailesine ve herkese karşı kapılarını kapatacaktır. Türkan'ın alacağı radikal kararlar herkesin hayatını derinden etkileyecektir. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.